Hoş geldiniz. Ben Suzan Darendeli. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi Uluslararası Balkan Üniversitesi Rektörü Mehmet Dursun Erdem Bey. Ee, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz umarım.
İyiyim, şükürler olsun. Sağ olun.
Bugün Mehmet Bey bizlere e, üniversitesini anlatacak. Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde eğitim e, süreleri, ücretleri, avantajları, bunlardan bahsedeceğiz. E, öncesinde biz bir Mehmet Bey'i tanıyalım. Hocam diyebilirim değil mi size Mehmet Bey?
Evet, memnun olurum.
Tamamdır.
Evet.
Buyurun hocam, önce sizi tanıyalım.
Ee, tabii ismimi belirttiniz. Mehmet Dursun Erdem, profesör doktor.
Hı hı.
Ee, Türk Dili Edebiyatı alanında dil bilim e, profesörüyüm. Gazi Üniversitesi'nde, şimdi Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde görevim devam ediyor. Ee, görevlendirme olarak e, Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin e, rektörlüğünü yapıyorum iki yıldır. Şu an görevimiz orada devam ediyor.
Hı hı.
Üsküp'te, Makedonya'da.
Peki üniversitede kaç tane e, fakülte, kaç tane bölüm, öğrenci var?
Evet. E, Üniversitemizde bizim e, sekiz fakültemiz var. E, iki bin beş yüz üç bin civarında öğrencimiz var yirmi ülkeden. E, yerli öğrenci sayımız yüzde on on beş e, civarında. E, hakikaten tam anlamıyla uluslararası bir üniversite.
Hı hı.
Amerika'dan Katar'a, Türkmenistan'dan Kırgızistan'a, Azerbaycan'a, Türkiye'ye kadar e, dünyanın her tarafından, Balkanları zaten e, söylemeye gerek yok.
Hı hı.
E, her tarafından e, öğrencimiz var. E, kampüsümüzde şöyle bir beş dakika yürüdüğünüz zaman yedi sekiz tane dilin ahengini ve yedi sekiz tane insan rengini görerek yürüyebiliyorsunuz. Bu da e, çok, evet, çok hoş bir ortam gerçekten.
Müthiş bir çeşitlilik. Evet. Şimdi öğrencilerle ben de çok iletişimdeyim. Bana da en çok sordukları şeylerden birisi budur.
Evet,
Ee, gittiğim zaman kültürel bir şok yaşar mıyım?
evet,
Dışlanır mıyım? Sonuçta bir yabancı öğrenci statüsüyle gidecekler.
evet, evet.
Ama sizin de anlattığınızdan e, anladığım kadarıyla böyle bir şok yaşamayacaklar.
Hiçbir yerde. Yani
Türkiye'de başka bir şehre gitmişler gibi adeta.
şu ayrıntıyı vermek isterim.
Hı hı.
Devlet dairelerinde bile e, devlet Türk vatandaşlarına hizmet vermesi için orada muhakkak bir Türk bulunduruyor. Yani her gittiğiniz kapıda e, Türkçe anlaşabileceğiniz, zorlandığınız zaman e, Türkçe anlaşabileceğiniz insanları bulmanız mümkün. Evet.
Ama eğitim dili İngilizce değil mi üniversitemizin?
yüzde yüz İngilizce.
Hı hı.
E, hocalarımızdan birkaç tanesi dışında da Türkçe bilen yoktur. Onu belirteyim.
Hı hı.
E, tamamı e, çok iyi doktoralı ve alanının en iyi hocalarını seçerek aldık.
İngilizce eğer sınav skoru yoksa ya da bilmiyorsa bir sene hazırlık okuyabilir.
Evet. Hazırlık alıyor. Aynen. Bu şey.
Peki sınavı varsa, yani İngilizce biliyorsa atlayabilir mi?
Ee, şöyle, yani test sınavları her zaman belirleyici olmuyor. Yani test sınavından öğrenci çok yüksek not alabiliyor ama dersi dinleyecek seviyede bir dil eğitimi bulunmayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu sebeple biz de sınavlardan daha çok e, fakülte dekanımız ve heyet öğrencimizle beş dakika konuşurlar.
Hı hı.
E, Bu beş dakika neticesinde evet bu öğrenci derse girebilir, anlayabilir e, veya anlayamaz veya yarı anlar. Her birisine göre ayrı eğitim pozisyonlarımız var.
Ay, o zaman şöyle diyebiliriz. İngilizce seviyesine göre hazırlık eğitimini belirleyebilir miyiz?
Evet.
Yani bir yıl ya da işte belki bir dönem, yarım dönem şeklinde.
Tabii tabii. Yarım dönem, evet. Veya e, hafif dersleri alarak bir taraftan İngilizce de, der, e, eğitimine de devam edebiliyor.
Hı hı.
Öğrencinin belli bir noktada İngilizcesi var ama ağır dersleri almaya bu yetmiyorsa, mesela bir hukuk İngilizcesi veya bir psikoloji İngilizcesi tamamen soyut İngilizcedir.
Evet.
Yani o normal bir İngilizce bilmekten çok daha üst bir dil ister.
Tabii terimleri var. O terimleri bilmek lazım.
Evet. Ee, Dolayısıyla onların biraz daha e, eğitimleri, e, İngilizce eğitimleri iyi olmak zorunda. Genelde öğrencilerimiz dört veya beş dilli mezun olurlar. E, İyi öğrencilerimiz yedi sekiz dilli mezun olan.
Bu mükemmel bir şey hocam ya.
Mükemmel.
Genelde yurt dışına giden öğrenciler hani İngilizce öğrenirler.
Hı,
Evet, ceptedir. Bir de gittikleri ülkenin yerel dilini öğrenirler.
hı.
Böyle iki dille gelen öğrenciye biz wow deriz.
Evet,
Çünkü Türkiye'de bu da çok zor.
evet,
Ee, ama e, sizin üniversitenizde altı yedi dil müthiş bir avantaj gerçekten.
evet.
Bir de şimdi şey sormak istiyorum. Bölümleri sormak istiyorum. Yani bu okulda hangi bölümlerde eğitim alabilir öğrenciler?
Hı,
Hangisi çok tercih ediliyor?
evet. Bölümlerimiz noktasında hukuk fakültemiz var. Çok iddialıyız. Yugoslavya döneminin hukukçularından da faydalanıyoruz.
Burada bir parantez açabilir miyim diğer bölümlere geçmeden?
Evet. Hı hı.
Özellikle hukuk alanında.
Evet.
Şimdi yurt dışında hukuk eğitimi almak isteyen öğrenciler alabilirler tabii ki ama Türkiye'ye döndüklerinde eksik dersleri çıkıyor, farklı dersleri çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
İşte ve YÖK diyor ki bu üniversitelerden, işte belirledikleri bir üniversitelerde bu derslerini tamamla.
Hı. Evet.
Şimdi bu öğrenci için ekstradan, e, o kredileri tamamlaması iki yıl.
Hı hı.
Yani hemen hemen.
Evet.
Şimdi zaten beş yıl okudu, iki yıl burada okuyacak.
Hı hı.
Sonrasında yine denklik sınavına giriyor. Ee, çok zorlu bir süreç, çok uzun bir süreç.
Evet.
Sizin üniversitenizde hukuk eğitimi alan bir öğrenci Türkiye'ye döndüğünde aynı prosedüre mi giriyor?
Hayır. Bir kere burası Türkiye'nin üniversitesi. Bunu iyi anlamak lazım.
Evet. Bu üniversiteyi Türkiye Cumhuriyeti Üsküp'te açtı.
Evet. Aynen.
Yani bizim için Gazi Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi neyse aynı üniversite.
Neyse.
Durumu?
Şöyle bizde S T S sınavı denilen seviye tespit sınavı veya denklik sınavı isimleri değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir sınav uygulanmıyor. Ama bizim verdiğimiz oradaki hukuk e, birimi daha çok uluslararası hukuk.
Hı hı.
E, Dolayısıyla Türk ceza hukukuna ait icra, isla, iflas hukuk ya Türk hukukuna has dersleri alıyorlar.
Dersler.
Ama bu dersler de üniversiteye göre değişiyor. Yani herkes iki yıl okuyamıyor. Onu söyleyeyim.
Hı.
Kimisi dört yıl okuyor. Evet.
Şaşıracaksınız.
Türkiye, yani Türkiye'ye dönünce.
Evet, evet. Bazı üniversitelere denklik veriyorlar.
Hı hı.
E, dört yıl tekrar okumak zorunda kalıyor. Yani çıkarılan ders sayısı da değişiyor.
Evet, tabii tabii. Ben o yüzden hukuk eğitimini yurt dışında hiç önermem.
Ha, Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde bu anlamda çıkarılan ders sayısı çok az bir kere. En avantajlı, en kısa süre okuyacağı üniversitelerden birisi.
Hı hı.
Bir diğer husus, diğerleri bu dersleri aldıktan sonra belirttiğiniz gibi seviye tespit sınavına, denklik sınavına girerler.
Evet.
Bizde böyle bir sınav yoktur. Direkt denkliğini alır.
Dersleri tamamlaması yeterli.
Evet, başlar.
Peki bu dersleri tamamlaması ortalama, yani hani tecrübelerinizden bildiğiniz gibi bulur değil mi?
Yani şöyle bir, bir buçuk yıl arası.
Yani yirmi yirmi beş dersi kalıyor çünkü muhtemelen.
Şundan kaynaklanıyor. Mesela bir yılda genelde tamamlanabiliyor ama e, burada şöyle bir sıkıntı var. Gittiği üniversitenin programı uymayabiliyor. Çünkü bazı dersler birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü, dördüncü sınıfta dersler var.
Hı hı.
E, ders programı uymayabiliyor. O yüzden bazen uzatabiliyor öğrenci.
Hı hı. Ama normal şartlarda bir buçuk yılda falan tamamlayıp sonrasında herhangi bir sınav şartı da olmadan olabiliyor.
Evet, evet, evet. Olmadan denkliğini alıyor.
Hukuk için gerçekten güzel bir alternatif.
Evet.
Diğer bölümler, diğer fakülteler.
Mesela e, mimarlık fakültemiz iddialı olduğumuz fakültelerden birisi.
Hı hı.
Aynı zamanda Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi ile ortak diploma programımız da var orada.
Hı hı.
Yani iki yıl bizde okuyor, iki yıl e, Trakya Üniversitesi'nde okuyor ve her iki üniversitenin de e, diplomasını alıyor.
Trakya'da diplomasını alabiliyor.
Ondan sonra mühendislik fakültemiz var. Mühendislik fakültemizde bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği ve inşaat mühendisliğimiz var. E, Bu üç mühendislikle ilgili de İstanbul Teknik Üniversitesi ile ortak diploma çalışmalarımız bitti. Şu an YÖK'te onaylanmasını bekliyoruz. Kısa bir sürede onaylanacağını ben ümit ediyorum. E, yine iki yıl bizde, iki yıl İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, İTÜ'de okuyarak e, her iki üniversitenin de diplomasını alabilme şansları olacak.
İTÜ'de okuyabilirler. Peki dünyada ve Avrupa'da tanınıyor mu diplomamız?
Evet, şunu ben e, açık yüreklilikle belirteyim. Zaten Avrupa Birliği'nin içerisindeyiz.
Hı hı.
Makedonya e, iki yıl e, içerisinde Avrupa Birliği'ne de girecek olan bir ülke. E, Zaten Avrupa Birliği'nde bizim herhangi bir denklik sorunumuz yok. Ve zaten öğrencilerimizin çoğu Avrupa Birliği bölgesinden gelen öğrenciler.
Hı hı.
E, hali hazırda onları okutuyoruz. Bizim Türkiye'den öğrenci sayımız oldukça az, yani yüzde on civarı falan diyebilirim. Amerika'da yine çalışan birçok öğrencimiz var. Orada denkliği var. Güney Amerika'da denkliği var. Ee, Orta Doğu ve Arabistan bölgesinde denkliği var. Çok öğrencimiz var çünkü oradan gidip çalışıyorlar. Pakistan ve Hindistan'da da denkliği var. Bunlara baktığımız zaman, şu haritayı gözümüzde canlandırdığımız zaman e, dünyanın hemen hemen her tarafında denkliği var. Neden? Çünkü Avrupa bölgesi.
Hı hı.
Yani Makedonya bir Avrupa ülkesi ve Avrupa bölgesi. Bunun avantajını yaşıyor öğrencilerimiz.
Yani mezun oldu, Amerika'ya gitti, psikolog olarak çalışabilir.
Evet, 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 evet.
Hocam peki öğrenciler mesela yurt dışında birçok seçenek var.
Hı
Üniversite, işte ülke seçeneği de var.
hı hı.
Ee, neden Makedonya'yı tercih edelim? Neden Uluslararası Balkan Üniversitesi'ni tercih edelim?
Hı.
Neden Üsküp'ü tercih edelim?
Evet. Birincisi yüzde yüz İngilizce eğitim veriyoruz ve bizim en vasat öğrencimiz çok iyi İngilizce ile mezun olur. Bu çok önemli.
Hı hı.
Normal bir öğrencimiz dediğim gibi yedi dile kadar öğrenir, mezun olur. Bunun için bizi tercih edebilirler. İkinci husus, Makedonya ve Üsküp dünyanın en güvenli ülkelerinden bir tanesi. Makedonya şöyle der: gece saat ikide üçte bayanların sokakta yürüyebildiği ülkeyiz diye övünür. Gerçekten ana caddelerde değil, izbe caddelerde dahi bayanlar çıkarlar, yürüyüş yaparlar.
Hı hı.
Gece saat ikide üçte kimse bir zarar vermez. Bu anlamda çok güvenli bir ülke. Suç oranı oldukça düşük. Bir öğrenci suça bulaşmak istese bile bulaşabileceği suç yok gibi. Yani ortam yok.
Ortam yok.
Çok sınırlı ve büyük suçlara bulaşabileceği bir ortam yok. Henüz böyle bir durumla da karşılaşmadık bugüne kadar. Öğrencimiz için en güzel taraflarından bir tanesi, kendi yaşam biçimleriyle birlikte birçok kültürü görecek ve birçok dili öğrenecek.
Hı hı.
Onların ahengini duyacak. Çünkü burası e, bir yemeğe benzeteceksek e, adeta şey gibi, e, hani Nuh'un yaptığı bir yemek vardı ya, aşure gibi e, burası.
Çok doyurucu. Aşure.
E, diğer tarafta sadece bir çeşit yemek gibi olacak. Çok yavan hissedecekler. Bir diğer husus bitmedi.
<laughs> Lütfen.
E, ucuz bir şehir. Yani Türkiye'nin bir lirası orada on iki Makedon dinarı ediyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin yarı fiyatını orada geçinebilirsiniz.
Paramızın kıymetli olduğu bir ülke.
Evet, kıymetli olduğu bir ülke e, ve okul da çok ucuz. Yani evet, evet.
Ben aslında onu da soracaktım size. <laughs> Ücretlerden de hani biraz bahsedelim, böyle bir aralık verelim öğrenciler için.
Yani bizim en yüksek fiyatımız yirmi dokuz bin beş yüz hukuk, mühendislikler falan Türk lirası ve beş sene boyunca bu değişmiyor.
Türk lirası.
Bu sene yirmi dokuz bin beş yüz liradan kaydoldu. beş sene sonra da yirmi dokuz bin beş yüz lira ödüyor. Fiyat değişmiyor.
Yani kur arttı. Şimdi yurt dışında öğrenci okutan ailelerin en büyük kaygısı bu.
Evet, evet.
Göndereceğiz ama dolar fırlarsa ne yapacağız?
Evet, aslında bunu tecrübe ettik. Bizim yönetim kurulumuz bu fiyatı belirlerken dört bin euroya tekabül ediyordu. Ee, yirmi dokuz bin beş yüz lira. Şu an üç bin küsür euroya, üç bin euroya kadar geniledi. Ama bu öğrenciyi ilgilendirmiyor.
Geride, evet. Türk lirası bilecek hesabını.
Evet, belki beş yıl sonra cep harçlığı gibi olacak yirmi dokuz bin beş yüz lira.
Evet. Maksimum dediğiniz yani yirmi dokuz bin beş yüz T L'ye maksimum yıllık olur.
Evet. Evet. Şöyle diyeyim, önümüzdeki yıl bu fiyat artarsa bu sene kayıt yapan öğrenci ilgilendirmiyor.
Hı hı.
beş yıl boyunca ilgilendirmiyor.
beş yıllık fiyatını rezerve etmiş oluyor aslında.
Evet, her yıl yirmi dokuz bin beş yüz lira veriyor. Tabii indirimleri de var.
Süper. Ne kadar harcar öğrenci?
Buyurun Şöyle, ben öğrencilerime sordum. Bunu somut olarak söyleyelim diye. Türk parası üzerinden söylüyorum.
Hı hı.
bin bin beş yüz lira arasında kalacak yer, yemek, kitap, dolmuş, her türlü masrafını karşılayabilir.
Şimdi bir öğrenci, örnek veriyorum, Kahramanmaraş'ta yaşayan bir öğrenci İstanbul'da üniversite kazanıp İstanbul'a gitse bin beş yüz T L'den fazlasını harcar.
Kesinlikle. Biz öğrencilerimize kendimiz ev tutuyoruz. Ha, kendileri de tutabilirler ama daha güvenli olması açısından biz ev tutuyoruz. Mesela bayan öğrencilerimiz vardı. Evde kalmak istediler. Bir binayı tuttuk, daire daire yerleştirdik ve bizim kontrolümüz altında Herhangi bir güvenlik sıkıntısı yaşamadan orada duruyorlar.
Yani ev bulma konusunda da öğrenciye destek verebiliyoruz.
Evet, şunu ben söyleyeyim. Bize gelmek isteyen insan sadece bize biletini göndersin. Bizim ekiplerimiz onun ismiyle pankartlı öğrencimizi bekliyor olacak.
Karşılıyorlar.
Yurt istiyorsa yurda, ev istiyorsa eve yerleştirecekler. Okuldaki ders kayıtlarını yapacaklar. Avukatlarımız oturum işlemlerini başlatacak ve gece gündüz yirmi dört saat belletmenler aradıkları zaman, yardım ihtiyaçları oldukları zaman onlara rehberlik edecek.
Ulaşır.
İşleri sadece Türkiye'den gelen öğrencilerle uğraşmak için görevli belletmenlerimiz var. Onlar onlarla ilgilenecekler.
Peki en sonunda şunu sormak istiyorum aslında. Gündemimiz malum Covid durumu.
Hı.
Şu an Makedonya'da durum nasıl?
Evet.
Yani hani vaka sayısı nasıl?
Evet.
Öğrenciler karar verdiler, gitmek istiyorlar. Eylül ayında eğitime gidebilirler mi?
Türkiye'deki öğrenciler için bir fırsat var. Şöyle, bu sene talep edenler isterse gelebilir, bizim eğitim programımıza tabi olabilirler. Ama Covid on dokuz etkisini yitirene kadar Türkiye'deki öğrencilerimiz misafir öğrenci olarak burada bizim protokol yaptığımız üniversitelerle, yüze yakın üniversiteyle bizim protokolümüz var. Ee, okuyabilirler. İstanbul Üniversitesi'nde.
Yani burada örgün öğretime başlayabilirler.
Evet. Yani mesela mimarlıkta bize kayıt yaptırdı. Ee, Covid on dokuz salgını bitene kadar Türkiye'de okuyup gelip bizde devam edebilirler.
Bu mükemmel bir fırsat.
Tabii.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Evet.
Ee, daha da var bu bilgiler tabii.
Evet.
Arkadaşlar bunun için de yine bize ulaşırlar. Biz de detaylandırırız.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu ben söylemek istiyorum. Hakikaten Makedonya'yı, Üsküp'ü ve Uluslararası Balkan Üniversitesi'ni tercih etsinler. Onlara çok farklı imkanların ve ufukların açılacaklarını görecekler. Ee, güvenli bir şehirde, ucuz bir şehirde, çok farklı dil ve kültürün olduğu bir şehirde, yüzde yüz İngilizce eğitimin alındığı bir üniversitede okumak istiyorlarsa bize gelsinler.
Hı hı.
Türkiye'ye çok yakın bir yer.
Hı hı.
Ee, evet, evet.
Çok kaliteli eğitim alacaklar.
Buyursunlar gelsinler, biz onları kucaklayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de selam ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Çok kıymetli bilgiler aldık. Ee, çok güzel bir fırsat gerçekten. Siz de detaylarla ilgili gitmek isterseniz aşağıda yazan numaralardan ve mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Biz buradayız. Ee, kesinlikle araştırın, ilgilenin ve bize ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.